Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Boom Beach oynuyoruz. Ve bu sefer yalnızım. Mustafa maalesef tableti harabe oldu. Yanlışlıkla neye bastım? Bir savaş yapalım hemen. Oo, çok zor. Şuna bir bakayım. Bunu yenerim herhalde. Arkadaşlar bunu yenerim. Gibi. Ya da saldırma ya. 2 roket atar var. Şu an bakıyorum ya. Heh. Arkadaşlar bu tamam. Buna da bir tane yapalım. Bunu atalım. Bunu da atalım. Tamam. Tamamdır. Evet. Hiç zayiat olmadan bu savaşı kazandık. Güzel. Ne yapalım? Bunu yükseltelim. Buradan da bunu yükseltelim. Evet arkadaşlar. Onun dışında ne yapalım? Bir savaş daha yapalım. Şimdi bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Mustafa videodayım. Bakalım şuna arkadaşlar. Bunda da 2 roket atar var. Mustafa.
Mustafa. Allah. Neyse. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Yeneriz. Kolay. Şuna da bir tane atalım. Buna bir tane atalım. Bir tane daha. Bunu atalım. Neyse. Buraya yönelin. Ölmeyin. Ben böyle daha çok seviyorum. Hayır. <laughs> Oy, bir taneyle alacağım lan. Çılgınlık. Ya alacağım kesin. Bu mayını bile sıkıntı etmez. Bayağı ordulu oldu lan. Kazandık. Evet arkadaşlar, böyle bu videoyu noktalayayım ufaktan. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.